Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin otuz birinci bölümünden kamera arkası ilk görüntüler geldi arkadaşlar. Yarın Sefirin Kızı dizisinin otuzuncu bölümü yayınlanacak. Bakalım otuzuncu bölümde neler olacak? Tabii ki otuzuncu bölüm çekimleri bitti. Artık otuz birinci bölüm çekimleri başladı. Ve otuz birinci bölüm çekimlerinden kamera arkası en güzel ve en özel fotoları sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yani beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutarsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.